Merhaba çocuklar. More and More kitaplarının test ikisinin çözümünü yapacağız bugün sizlerle birlikte sayfa on. Çok fazla test çözmek yerine çözdüğümüz testlerde yanlış yaptıklarımızı veya boş bıraktığımız sorular varsa bunlara geriye dönüp bakmak en önemlisi. Yani biz yüz soru çözelim günlük, geriye dönüp bakmıyorsak hiçbir anlamı yok. Şu an bizler de çözemediğimiz sorular varsa onların çözümlerine odaklanacağız. Ee, bir soruyu hangi şık yaptığımızın önemi yok. Neden o şıkkı yaptığımızın önemi büyük çocuklar. O yüzden dikkatlice her çözümü takip edelim. Bir numaralı soru sayfa on. İlk başta soru kökünü mutlaka ama mutlaka anlamalıyız. Soru bizden ne istiyor? İngilizce anlamam, yapamıyorum diye bir şey yok. E, belli başlı mesela günlere, saatlere, soru kelimelerine, notlara odaklanmamız yetebiliyor bazen. Çözdükçe çözdükçe zaten nereye odaklanmanız gerektiğini kavrayacaksınız. Evet, bir numaralı soru. Doesn't. Bir kere değildir, söylenemez gibi ifadelerde mutlaka artı eksi koyacağız. Bu birinci kuralımız. İkincisi, şıklar uzun cümlelerden oluşuyorsa önce şık, sonra metin kuralını uygulayalım. Hepsini okuyup sonra metne geçtiğimizde unutabiliriz. O halde başlayalım. Cevabı yoktur diyor. Not demiş çünkü. Why does Daniel like Monday? Daniel niye, neden soru kelimelerini ezbere bilmek zorundasınız. Pazartesiyi seviyor. Göz gezdirdiğimizde my favorite day is Monday because benim favori günüm pazartesidir çünkü müzik dersim vardır. Demek ki neden sevdiğini biliyoruz. Artı. Which classes does Daniel have before his music class? Before ve after kendinden sonraki cümleden sonra çevrilir. Yani müzik dersinden önce hangi dersleri var? O halde geldik müzik dersine. Daniel's music class starts at. Bundan önce hangi dersi olduğuna baktığımızda babasından bahsetmiş ama hangi dersleri olduğundan bahsetmemiş. Dolayısıyla cevap B olması lazım. Açıyoruz. Evet, Bursa. Devam ettik. Bir sonraki soru. Not correct. Doğru değil. Yine artı eksiyle gideceğiz ve sırasıyla. Wendy lives in Canada with her family. Wendy Kanada'da ailesiyle birlikte yaşar. Bakalım. I'm from Canada. I live here. Burada yaşarım with my parents. Parents anne babadır. Aileye girer. Dolayısıyla bu doğru. She gets up early every morning. Devam edelim. Get up'ı hemen gözümüze kestirdik. I get up at seven o'clock. Saat yedi erken bir saat midir? Evet, bunu da yapıyor. She walks to school every day. Her gün okula yürür. Walk kelimesine göz gezdirdik. Walk to school every day. Bu da doğru. Dolayısıyla Denizli'nin doğru olmaması gerekiyor. Kontrol edelim. Quarter past eight sekiz çeyrek demek. Half past eight cevabı vermiş. Dolayısıyla Denizli olması lazım. Açıyoruz. Evet, Denizli. Geldik üç numaralı soruya.
According to speech bubbles above, who gets up late? Bak, anahtar kelimenin altını çizdim. İstenilen ne? Geç kalkan. Şimdi Martin'e baktığımızda dokuzda kalkmış. Sally'nin kalkış saati yok ama sekiz buçukta leave home. Evden çıktığına göre Sally Martin'den daha erken kalkmış. Dolayısıyla şu an için Martin daha geç kalkmış. My saat sekizde babası okula arabayla götürmüştür. Araba sürmek Jones'u. Dolayısıyla sekizde okul yolunda olduğuna göre bu da Martin'den geç değil, daha erken kalkmış. <clears throat> Özür dilerim. Devam ettik. Breakfast'ını Barbara yedi buçukta yapıyor. E, Martin dokuzda kalktığına göre demek Barbara daha erken kalkmış. Bize geç kalkanı sorduğu için cevabın Martin olması gerekiyor. Evet, Bursa. Devam ettik dört numaralı soruya. <clears throat> Who run errands? Bakın. Run errands ev işlerinde demekti. At the weekend. Bunu da çizmek gerekiyor. Hafta sonu. Yani hafta içi olursa olmaz. Göz gezdiriyorum şimdi. Hem ev işi yapacak hem de hafta sonu. Burada evet Tim de hafta sonu diyor. Ama do sport diyor. Bakın göz gezdiriyorum. Ben kelimeleri bulmaya çalışıyorum. Tim spor yapıyor hafta sonu. Ev işi yapmıyor. Dolayısıyla Tim'i eledim. Öncelikle amacım elemek, eleyerek bulmak. I go to the shopping center. Alışveriş merkezine gidiyor Brandon. Sonra da evde vakit harcıyor ama ne yaptığını söylememiş. Dolayısıyla Brandon da ev işi yapmamış. Dennis'e baktığımızda ride a bicycle, bisiklete binmek ev işi değil. Sofya'nın olması lazım ama kontrol edelim. Bakalım do the cleaning, temizlikten bahsettiğine göre evet Sofia ev işi yapmıştır. Run errands yapmıştır. Ayak işlerini yürütmüştür. Denizli. beş numara soru. Tabloyu görünce öğrenci korkar. Korkmayın. Cümle cümle gidin. Hazmeden bir bulmaca çözer gibi eğlenin, zevk alın. Not correct dememiş, correct demiş. Doğru olanı bulacağız. Şimdi buralarda şurayı çizebilirsem. Less daha az mı diyor. More daha çok mu diyor. Bakın daha çok. Most en çok mu diyor. Just sadece mi diyor. Only sadece mi diyor gibi gibi ifadeler önemli. Şimdi buraya baktığımızda nobody demiş. Kimse diyor. Take a nap'i sevmez diyor. Take a nap'in şekerleme yapmak demek olduğunu unuttun. Önemli değil. Burada nobody'yi unutmaman lazım. Take a nap'i kimse sevmez diyor. Baktığımızda burada take a nap'te on öğrenci var. Demek ki sevenler var. Bu yanlış. Burada most diyor. Çoğu diyor. Attend course'u seviyor diyor. Attend course'un kursa katılmak olduğunu unuttun diyelim ama attend course diye çevirebilirsin. Normal söyleyebilirsin. Çoğu mu? on altı. Çoğu on sekiz olan. Dolayısıyla bu da değil. on sekiz öğrenci diyor spor yapıyor diyor. on sekiz öğrenci spor yapıyor mu? Evet. Dolayısıyla Ceyhan olması lazım. Ceyhan işaretleyenler burada doğru.
Geldik altı numaraya. Doesn't diyor. Bakın not, doesn't diyor, sormaz diyor. O halde ben bu tarz sorularda şıklardan çok yukarıya bakarım. Seven o'clock saatten bahsetmiş. Saat kaç sorusunu aradım. What time ama yeterli değil. Bakalım get up'ı mı soruyor? Evet, get up'ı soruyor. Demek ki bunun cevabı var. Hemen artımı koydum not'lı sorularda. Devam ettim. I walk to school. Okula yürüyormuş. Arabayla gitmek, otobüsle gitmek nasıl sorusunu gerektirir. Nasıl gidersin? How nasıl sorusu kelimesiydi. Okula nasıl gidersin? Bursa'nın cevabı var. Yes. Evet, hayır, tabii ki, neden olmasın gibi kelimelerle başlıyorsa cevap soru ek ile başlar. Dolayısıyla burada when değil do'dur ekimiz. Kurs alıyor musun? Evet, drama kursu alıyorum. Bunun da cevabı var. Ne zaman sorusun? Monday, Tuesday at weekends gibi bir cevap yok. Dolayısıyla Adana. yedi numaraya geldiğimizde not correct. Bakın yine doğru değil diyor. Sırasıyla gideceğiz. Bu tarz uzun cümlelerde sırasıyla giderseniz işiniz çok kolaylaşır. İngilizce'de soru ne kadar uzunsa cevap bulunması o kadar basittir, unutmayın. Paul attends gider diyor English kursa with his friend Eddie. İngilizce kursuna Eddie ile gider. Hemen İngilizce kursunu bulmaya çalışıyorum. Göz gezdiriyorum. Weekdays diyor. Biz diyor. Ha, English kursu buldum bu cümleyi. I have English course on Monday and Wednesday after the course. İngilizce kursunda Eddie'den bahsettik mi? Eddie'den bahsetmedik. Eksi koydum. Zaten not correct'i soruyordu. Adana işaretleyenler doğru. Evet. Bir Şimdi sekiz numaralı soruya baktığımızda Saturday afternoon demiş. Şimdi geldik. Friday demiş. Yani bu basamaktan geldik. Grandparents weekends hafta sonları demiş. Geçtik. Buraya geldiğimizde Saturday morning. Saturday morning sabahı. Sonra kurstan sonra dediği için burada iki otuz afternoon'a giriyor. Yani iki otuz P M dediği için afternoon öğleden sonraya giriyor. Ne yapmış? Meet friends yani Ceyhan işaretleyenler doğru. Geldik bir sonraki soruya. Bunu tam anlamıyla görebilmemiz için evet soruyu şöyle yapayım. Bir tık küçültelim. Evet, tablo sorumuz hazır. Which option shows the activity Susan does in the morning? Susan diyor morning'de yapacak diyor. Morning A M olan kısım. Susan'a baktık. Morning'de ironing, ütü yapıyor. Dolayısıyla Denizli, çok düşünmeye gerek yok. Correct, doğru olanı soruyor. Şimdi bakın burada both diyor. Her ikisinin de uyması lazım bu cevap için. Nathan ve Danny diyor ride a bicycle yapar diyor morning'de sabah. Nathan'ı bulalım. Ride a bike yapıyor evet. Danny'yi bulalım. Ride a bike yapıyor. İkisi de yaptığına göre doğru cevabı bulduk. Yavaş yavaş tane tane gittik. Zaman kaybediyoruz gibi geliyor ama hayır. Biz sağlam ilerlediğimiz zaman diğer şıkları okumaya gerek kalmayabiliyor. Adana işaretleyenler doğru. Test ikinin çözümleri bu şekilde sevgili çocuklar. Umarım anlaşılırdır.